Oğlum içecek bir şey yok mu?
Hiç. Benzin dökseydim bir de. Sen dost musun düşman mısın lan? Yok benim ünüm varmış da yok beni herkes böyle biliyormuş da falan.
Ne yapayım oğlum? Baktım inandırıcı bir hikaye yazamadın. Ben de goy goya bağladım.
İşte ne hikayesi ya? Ozi ne hikayesi ya?
Hacı, bize de mi lolo? O kadar çok bahsettim ki gözün kaydı değil mi? Yoklama çektin kıza. Oğlum biz bizeyiz lan. Anlat. Ne oldu, ne yaptın, nasıl oldu da bastı sana tokadı?
O şimdi sana kafa göz dalacağım ha.
Açsana. Oğlum açsana.
Açmayacağım ya.
Hadi aç şunu Mete hadi.
Oğlum açsana, adama bak, hem suçlu hem güçlü ya. Ver ben açacağım. Oğlum aç, belki önemli bir şey vardır.
Efendim?
Mete, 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 Mete neredesin?
Evdeyim ya, ne oldu?
Mete ne olur yardım et, ne olur yardım et.
Tamam bir dakika, tamam sakin ol. Ne oldu? Bir anlat bakayım.
Cila. Habersiz bırakma tamam.
İyi akşamlar, ne oluyor burada?
Mete?
Hala ne oluyor ya? Biraz fazla olmamış mı?
Filiz teyze gerçekten Naz'ı odasına mı kilitlediniz son gecesinde?
Naz seni mi aradı?
Ya ne yapacaktı?
Mete, bu gece kapışmayalım. Sen bu işe karışma.
Ben de sizle hiç kapışmak istemiyorum. Benim de sinirlerim pek iyi durumda değil. O yüzden isterseniz bu gecenin gerilimini bir bitirelim.
İncila adına ben sizden özür dilerim Mete Bey. Hadi İncila.
İncila bir yere gidemez.
Aa.
Gidemez derken?
Biz sana mı soracağız bu evde kimle çalışacağımızı anlamadım Mete.
Estağfurullah Filiz teyze. Ne haddime. Ama Naz'ı üzerken bana soracaksınız. Karımı üzmenize müsaade edemem. Zaten siz de kızınızın evindeki son gecesinde sabaha kadar ağlamasını istemezsiniz herhalde.
Vay anasını. Şimdi mi aklına geldi Naz için birinin karşısına dikilmek?
Bir saniye Meteciğim. Filizciğim.
İzzet.
Lütfen. Senden son kez bir şey rica ediyorum. Bak düğüne bir gün kaldı, ne olursun her şeyi mahvetme. Lütfen rica ediyorum senden. Meteciğim, Filiz teyzen aslında sana yapılanlar karşılığında onları cezalandırmak istedi. Sen de onları savununca bu duruma biraz şaşırdı, o kadar.
İzzet abi ben Naz'ı savunuyorum. Naz karar verecek nasıl olacağını.
Çok mu kızdı?
Evet, çok kızdı.
Naz, tamam biz buradayız merak etme.
Mete. Naz. Buradasın. Buradasın. Buradayım. Buradayım Naz. Buradayım. Buradasın. Teşekkür ederim.
Tamam geçti, bir şey yok. Buradayız artık. Hadi geç içeri. Kızım ne yaptın kendine ya?
Kına yaktım.
Gerizekalı.
Gerizekalı sizsiniz. Sizin yüzünüzden oldu. Sen diyemedin mi benim diye? Sen de omzuna kimi aldığını bilmiyor musun Mete?
Aa, başa döndük ha. Yani hırsızın hiç suçu yok yani. Hadi bu haldeyken konuşmayalım, sonra bakarız.
Annen aslında haklı.
Ya annen deme bana, annen deme bana ya.
Bu gece olanlardan sonra ben burada kalamam. Kimsenin yüzüne bakamam Naz. Benim hatamdı. Bırak bedelini ödeyeyim.
Benim yüzüme bakamayacak bir şey yaptın mı İncila?
Kına geceni mahvettim Naz. Daha ne olsun? Hem Mete Bey de bu kadar şeyden sonra benimle aynı evde yaşamak istemez haklı olarak.
Estağfurullah canım. Burada önemli olan Naz'ın mutluluğu benim için.
Gördün mü? Mete de seve seve kabul edecek seni. Özür dile kızdan Mete.
Ne?
Özür dile.
Naz, gerek yok.
Hadi Mete, hadi özür dile.
Ben niye özür diliyorum ya? Yer değiştiren sizsiniz. Sen de ağzını açıp bir kelime söylemiyorsun. Kim olduğunu söylesen bunlar olmazdı zaten.
Sen de 40 yıllık sevgilini tanısaydın Mete. Hadi özür dileyin. Bitirelim bu konuyu hadi.
Konu yok. Konu kalmadı zaten.
Özür dilerim İncila.
Yok böyle kuru kuru olmayacak. Kalkın.
Ne diyorsun ya?
Bir ayağa kalkın. Kalk Mete hadi. Hadi Mete hadi. Hadi İncila kalk. Öp kızı.
Nazcığım.
Hadi öpüşün barışın hadi. Salak kız. Senin sessizliğin yüzünden neler geldi başımıza.
Siz kafayı yemişsiniz ya. Vallahi beni de delirteceksiniz. Neyse. İncila Naz sana emanet.
Nereye?
Sen sakinledin, ben de evime gideyim sakinleyeyim ki yarını çıkartabileyim.
Sana ne oldu ki?
Bana ne mi oldu? Herkes de papaz ettin ya beni. Bütün herkesten sapık muamelesi görüyorum senin yüzünden. Milleti delirtip delirtip üzerime saldın.
Mete. Hani biz buyduk ya. İnsanları delirtmeye bayılıyorduk ya. Sen niye böyle yükseldin bir anda? Hı?
Ben sizi yalnız bırakayım.
Çıkma şimdi. Sana sararlar.
Tamam, o yüzden biz özelimizi yarın konuşalım istersen. Tamam. İyi geceler. İyi geceler.
Teşekkür ederim Mete.
Rica ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kadın nasıl gerdi beni ya? Pelte etti resmen.
Şimdi ben sana güzel bir masaj yaparım. Lavantayla iyi gelir.
Hı hı. Lütfen yap İncik. İstanbul'un bütün elektriği üstüme aktı resmen.
Naz, bu bitmiş de ben hemen 2 dakika yenisini getireyim. Sen uzan.
Kimseyle muhatap olma, çabuk gel.